Dawkins bile bir tane yararlı mutasyon örneği veremezken nasıl oluyor da yararlı mutasyon örnek veriyor?
Ama yararlı mutasyondan anladım ama o meslektaşımızın lütfen yine tekrar söylüyorum.
Yine soran meslektaşınızdır. Richard Dawkins yararlı mutasyon örnek verebiliyor mu?
Ama yararlı zararlı
Veremiyor.
Ama verebilir. Niye veremesin?
Mutasyon örnek verebiliyor mu?
Ama yararlı zararlı
Veremiyor.
Ama verebilir. Niye veremesin? Dawkins'i arayalım söyleyelim hemen versin.
Professor Dawkins, can you give an example of a genetic mutation or an evolutionary process which can be seen to increase the information in the genome?
Dawkins'i arayalım söyleyelim hemen versin.
Mutasyon niye meydana geliyor?
Mutasyon çünkü şeydir, değişkenliğin ifadesidir. Bir genetik sisteminiz varsa o genetik sistem kendini çoğalttığı sürece hata olur. Hata yapılır ve bu hata sonucunda sürekli olarak genetik varyantlar, mutasyonlar meydana gelir.
Yani insan hata sonucu mu ortaya çıkmıştır?
Teknik anlamıyla hata sonucunda ortaya çıkmıştır.
Yani biz yani bir organizmanın hata sonucu genlerin kendini kopyalarken mutasyona uğraması sonucu insan olmuş.
Evet. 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 Ama başka tür mutasyonlar da var. Başka tür mutasyonlar var.
Yani bir dakika, bu çok önemli. Genlerin kendini kopyalarken hata yapması sonucu insan ortaya çıkıyor.
Bir anda olmaz bu iş.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Sizin 5 milyar yıl ömrünüz olsun. Her sabah gelin bilgisayarda yazmaya başlayın akşama kadar rastgele. 5 milyar yıl sonra Hamlet ortaya çıkar mı?
Çıkmaz.
Bir koşul koydu zaten.
Ama bakın koşul diyorum.
Koşul koydu.
Klavyeye bastığımda Hamlet içerisindeki doğru kelimeleri ve doğru harfleri, harf sintaksı.
Ancak doğru bir program olacak yani.
Ama ancak Hamlet varsa
Evet. Bir
Tabii ama burada tamam ama Hamlet'i oluşturabilecek burada süreç doğal seçilimdir.
arka planda. Ama Hamlet yok ki. Müzik sessizlikten gelir sonuçta.
Ama doğal seçilimdir işte. Ben onu anlatmaya çalışıyorum yani.
Tamam, doğal seçilim yapalım diyorum. Bilgisayar eve...
Harfler seçilirse bakın, harfler seçilirse bunu yapabilir. Bu bir analojik bir örnek. Aynı şekilde uygun proteinler seçildiği takdirde son derece kompleks bir protein dahi ortama gelir.
Peki kim seçecek? Oradaki
Doğal süreç.
siz bu uçağa bindiğiniz zaman mesela bunun yapımcı firması kimdir, nedir, hangisidir diye sorarsınız. Çünkü bir kendi kendine bir uçak olmaz. Bir uçak çünkü mükemmel bir mühendislik yapısıdır.
İnsan yapısı tabii.
Peki siz kendinize aynaya baktığınız zaman bunun sahibi kimdir, bunu yaratan kimdir diye hiç düşünmüyor musunuz? Yani bir uçak bile kendi kendine olamadığına göre.
Hayır. Uçak kendi kendine değil ama mühendis yaparken neyi kullanıyor? Çelik kullanıyor, değil mi?
Bizi de evet.
Kablo kullanıyor vesaire kullanıyor vesaire kullanıyor. Peki maddeler nereden geliyor? Şimdi bakın doğal seçimdir.
Doğadan geliyor, tamam doğru, yine bir mühendis var ama.
Tamam, doğadan geliyor.
Biz de annemiz babamız yapıyor.
Şimdi